Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir haftadan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizler için sağlıklı pazar sohbetlerimize devam ediyoruz efendim. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Allah'a şükür, bin şükür hocam.
Allah'a şükür, evet.
Hocam şimdi bu haftaki konumuz otizm. Çığ gibi artan bir otizm var. Gizli salgın gibi artan bir otizm var. Tabii bu otizmin de türleri var. Yani siz o konuda daha iyisini bilirsiniz. Ee, şimdi çocuklardaki otizm ayrı, bir de yetişkinlerde sonradan çıkan bir otizm var. Yani otizm nedir hocam? Neden ortaya çıkar? Ve bunu tetikleyen nelerdir? Bugünkü sorumuz bu.
Evet, otizm dediğiniz gibi son zamanlarda çok arttı. Yani otizm bir spektrumdur, bir yaşam biçimidir. Birden yüze karşı bir yüze kadar bir skala düşünün. Bunun herkeste olabilir. Mesela en ufak takıntılı birisinde bile hafif otizm vardır, olabilir. Normal, yani normal, o kadar bozukluk değil. Fakat son zamanlarda çok çok arttı. Bilhassa dediğiniz gibi yetişkinlerde bu kola vurulan sıvılar bunu arttırdı. Bütün dünyada, bizde değil.
Hı hı.
Bütün dünyada kola vurulan m R N A sıvıları bunu tetikledi.
Hı hı.
Ve de yani hafif gidenleri dahi birdenbire yükseltti.
Ne gibi şikayetler ortaya çıkar hocam? Yani insanlar mesela hiç bilmeyenler nasıl bunu fark edebilir?
Burada takıntı çok önemli. Bir şeye takıntılık çok önemli.
Hı hı.
E, kalabalıktan kaçmak çok önemli. Yani gürültü bunu tetikleyebilir. Aşırı ışıklar bunu tetikleyebilir. E, şu olabilir. Tabii temelinde e, fiziksel ve bedensel bozukluklar e, bunu tetikliyor, tetikleyebilir. E, Natasha Campbell, bizim, e, aynı zamanda da birlikte e, çok konferanslarda bulunduk hanımın.
Hı hı.
Bu konuda çok önemli kitapları var.
Hı hı.
Kendi çocuğunu bu şekilde tedavi etmiştir.
Hı hı.
Yani iyileştirmiştir.
Hı hı.
E, tam tedavi diye olamaz da iyileşme, daha rahat. Yani
GAPS diyeti diye Türkiye'de de yayınlandı çevirisi, evet.
çevresi yayınlandı mı onun? Onun şey, tamam, evet, o, o şey olarak.
Yayınlandı, yayınlandı Türkiye'de.
Onun bu, bu Türkiye'de merkezi bile vardı galiba.
Evet.
Şimdi de hala devam ediyor.
GAPS diye yazılıyor.
GAPS.
GAPS diyeti olarak Türkiye'de yayınlanmıştı.
Çünkü temelinde hakikaten e, vitamin eksiklikleri, e, beslenme bozuklukları ve özellikle GAPS diyetinde de e, Campbell'in, Natasha Campbell'in açıkladığı gibi beslenme bozuklukları.
Evet.
E, şey olarak yani e, bunu tetikliyor. E, bilhassa e, genel olarak e, ketojenik diyet dediğimiz diyet de bu nörodejeneratif hastalıkların iyileşmesine sebep oluyor. Yani bir ruh hastalığı mı? Ruh hastalığı değil.
Hı hı.
Yani zaten bizim bir hocamız vardı, şöyle derdi. Ruhun hastalığı olmaz.
Evet, doğrusu hocam, ruhun hastalığı olmaz. Bedenin hastalığı olur.
Hah! Hah! Bedenin temel şeyleri e, düzeltilirse, sağlıklı kılınırsa bunların hiç e, hiçbiri görülmüyor değil. Hiç olmazsa belirtiler, sıkıntılar azalıyor.
Hı hı.
E, şey olabilir ama zaman zaman bazı e, beklenmeyen stresler, beklenmeyen travmalar, e, işte kola vurulan sıvılar, bilhassa M R N A e, sıvıları ama her türlüsü, sadece Covid değil, hepsi bunları hakikaten tetiklediği biliniyor.
Hı hı.
Bugün Türkiye dahil bütün dünyada e, yetişkinlerde çok aşırı görülüyor artık maalesef.
Peki hocam, yetişkinlerdekini e, yakınında evdekiler nasıl anlayabilir? Yani içe kapanma olarak mı anlar? Huzursuzluk mu? Mesela agresiflik mi? Şiddet mi? Nedir bunu gösteren özellikler?
Şey, yani herkeste değişik bir belirtisi oluyor.
Hı hı.
Daha çok içe kapanma, e, yalnız kalma ihtiyacı, gürültü, yani e, sosyalizasyon, asosyal olmak, o şey olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, mesela e, şöyle söyleyebilirim. E, sporcular var mesela.
Hı hı.
Her türlü spor var. Fakat e, tek kişilik sporcular
Hı.
da bunun olduğu biliniyor.
Hı.
Ama takım sporcularda daha az. Yok.
Hı. Peki çocuklarda
Mesela dağcılar, tek başına dağa çıkmak veya şey, bunlarda e, şey var.
Evet.
Ve bir de e, devamlı e, korkular olabilir. Yabancı korkuları olabilir. E, çevrenin değişiklik korkusu olabilir. Yeni ortamlar tetikleyebilir.
Kaygı, endişe, yani e, bulunduğu yerden ayrılamama gibi mi oluyor?
Evet. Evet, öyle öyle. Kalabalığa karışamama.
Hı hı.
Ondan sonra e, tek tek başına e, bu işler yapma. Mesela e, devamlı örgü örme.
Hı.
Veya tığ öreriz ya biz, devamlı tığ örme. İşte e, tek başına e, müzik dinleme veya tek başına şey yapma. Bütün bunlar e, dereceli. Ama herkeste olabilir bu yani. Büyük bir şey değil. Fakat bunun tetiklenmesi sorun esas.
Yani tek başına kalmayıp da mesela evli diyelim çiftler, E, birlikte olmak istemiyor, sohbet etmiyor. Hani kendini e, izole ediyor.
E, etmek istiyor.
Mesela böyle kendini gösterebilir.
Evet. Evet.
Normalken birden izolasyona dönen mesela bir belirti sayılabilir.
Evet, evet. E, olabilir veya herhangi bir e, şey konuşma veya herhangi ona ters giden veya ters algılayan bir şey onu tamamen kapayabilir.
Hı. Peki çocuklarda da belirtiler böyle mi hocam? Ebeveynler mesela çocuklarını gözlemliyor. Diyelim çocuk okula gitti. Birdenbire böyle işte huzursuz, mutsuz, içine kapanık hale geldi. Yani bu da bir otizm belirtisi. Çocuklarda belirti nasıl gösteriyor kendini?
E, ço- çocuklarda, vallahi çocuk doktoru değilim ben tabii. Bu- Bunu bilemem ama annelerin babaların çok dikkatli olması lazım.
Hı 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 hı.
Yani çocuklara çok baskı yapmak doğru değil. Çocuklara bilhassa okullarda çok baskı yapılıyor öğretmenler şimdi maalesef.
Hı hı.
Eski öğretmenlerin, e, yani bütün öğretmenlere saygım var, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Biz de öğretmen torunuyuz, öğretmen çocuğuyuz, öğretmen geliniyiz vesaire, ne dersen hep öğretmen öğretmen. Ama e, çocuklara yaklaşım çok önemli. İşte çocuklar e, içine kapanık olabilir. E, çocuklar e, ufak tefek korkuları olabilir. Bu doğaldır bunlar. Yani bunlar normal, bunlar hastalık değil. Ama çok üstüne gitmemek lazım.
Bir de mesela çok aktif çocuklar var. Bunlara da hemen hip- hiperaktif damgası vuruluyor. Hemen ilaçlar veriliyor. Şimdi yani zeki çocuklar hiperaktif olabilir yani şimdi. Yani,
Tabii ki bütün zeki çocuklar hiperaktiftir. Süper zekalar hiperaktiftir. E, bunlara da dediğin gibi sakinleştirici veriliyor, bilmem neler veriliyor. Çok tehlikeli.
yani orada da e, Allah vicdanlı hekimlerle karşılaştırsın diyelim çocukları, evet anneleri.
Diyoruz, evet, evet, evet. Vicdanlı hekim ve öğretmenlerle.
Evet.
Çünkü hiperaktif çocuklara e, eğitim vermek kolay değil. Süper zeka çocuklara eğitim vermek kolay değil. Toplumumuzda süper zekalar hasta diye gözüküyor, görülüyor ve baskı altına alınmaya çalışılır.
Bu genetik midir hocam? Doğuştan mıdır otizm?
Hayır, değil, değil, değil.
Değil. Yani bu sonradan herhangi bir aşıyla da
Değil ama e, ana rahmindeki doğuştan değil, genetik değil ama e, ana rahmi, ana rahmine düştükten sonra dış etkenlerle meydana geliyor. Mesela şimdi Trump konuşuyor biliyorsunuz.
Hı hı.
E, kullanan bir ilaç var.
Ee, ağrı kesici, parasetamol içerikli ağrı kesiciler.
Ağrı kesici, kesiciler bunu yaptığı, artırdığı konuşuluyor ve artık araştırılmaya başladı.
Ona ayrı bir bölüm ayıracağız hocam. Ayrı bir hafta öz- özellikle parasetamol üzerine konuşacağız.
Evet.
Çünkü şeker gibi insanlar bunu alıyor.
Çok tehlikeli.
Ee, yani
Bilhassa hamilelerde bunun kullanılması çok tehlikeli. Ee, şey yani e, biz tabii e, Amerika'nın arkasından gidiyoruz ya e, şey olarak. Fakat orada konuşulanların E, aleyhte konuşulanların bu konuda hiç bize nedense medyamıza yansımıyor.
Sosyal medyada çok gündemde hocam.
Tamam, sosyal, ben ana medyadan bahsediyorum.
Sosyal medyada çok gündemde. O bütün her şey konuştuğu sağlıkla ilgili, iklim kanunuyla ilgili, hepsiyle ilgili çok gündemde.
E, tabii ki şimdi yani parasetamol çok kullan, şey, konuşuluyor. Bilhassa gebelerde çok tehlikeli.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu hafta da yayınımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.